Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca, C H P'de parti meclisinin bugün toplanacağını ve ardından adayların açıklanacağını söyledi. Başkan Karaca, aday bu akşam belli olacak. Aday biz olursak halkımızın takdiriyle bir dönem daha başkanlık yapmak istiyoruz, dedi.
Diyoruz. Ee, önümüzdeki bir seçim var iki ay sonra. Ee, ne olur bilmiyoruz tabii ki. Buradaki e, bu akşam belli, belli olacak, bizim durumumuz da belli olacak. Aday olduğumuz takdirde ve halkımızın takdiri olduğu takdirde bu bölgede bir dönem daha belediye başkanlığı yapmak istiyoruz ki bu tür hizmetlerimizi çoğaltmak istiyoruz. Ee, her zor durumdaki insanlarla beraber olmak istiyoruz. Fethiye'mizin e, geleceği adına da e, bu bölgedeki temel sorunları çözmek adına da biz talibiz bu göreve. E,
Başkanım, bugün kesin açıklama yapılacak.
evet, bugün saat altıda parti meclisi toplantımız var. E, gece saat on ikiye kadar e, açıklama yapılacağını düşünüyorum ben. E, ondan sonra da bizler zaten beş yıl boyunca hazırız, yani seçime hazırız. Her bölgedeyiz. kırk bir mahallede vatandaşlarımızın en zor anında onlarla birlikte beraberiz. Seçim startını vereceğiz. Seçmenlerimiz ne takdir ederse bizim için e, ona saygı duyarız. E, bu bölgede kim seçilirse hiçbir problem yok bizim için. Ama önemli olan burada biz beş yıl boyunca hizmet etmeye özen gösterdik e, ve çok çalıştık. Gerçekten çok çalıştık. Fethiye'nin ciddi sorunlarını çözdüğümüzü düşünüyorum. Ama bu pandemi ve ekonomik krizden dolayı aksayan bazı projelerimiz var. Onları hayata geçirmek istiyorum. İşte bugün bu alanda bulunduğunuz bölgede e, Salıpazarı bölgesinde büyük bir çok katlı otopark yapacağız. Fethiye'nin en büyük sorunu şu an itibariyle otopark problemi. Onun da plan değişiklikleri bitmek üzere. Plan onaylandıktan sonra hemen ihaleye çıkacağız. Burada bir otoparkımızı gerçekleştireceğiz. Elektrikli araçlarla şehir merkezinden ringler vereceğiz. Ücretsiz ringler vereceğiz ve Fethiye'nin bu trafik problemini de bir nebze olsun rahatlatmış olacağız. Önümüzde çok fazla projelerimiz var. Bunu da e, söylediğim gibi ikinci dönem içerisinde halkımızın takdiri olduğu takdirde bu projeleri hayata geçirmek istiyoruz.
Çok teşekkür ederim.